Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tarifini bir pastaneden aldığım muhteşem tereyağlı simit poğaça tarifiyle sizlerleyim. Gelin hiç bekletmeden hemen yapımına geçelim. Bir su bardağı ılık süt, yağlı süt olursa daha uygun olur. Bir su bardağı yine aynı ılıklıkta su, bir yemek kaşığı dolusu şeker, iki yemek kaşığı kuru maya, eğer kuru mayanız yoksa yarım paketten biraz fazla yaş maya kullanabilirsiniz. bir adet yumurta. Özellikle yumurtanın iyice karışması için şöyle bir karıştıralım. İçerisine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve işte gerçek püf noktası bir çay bardağı eritilmiş tereyağı. Tereyağının soğumasına dikkat edin, kaynarken koymayın. Şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen un eklemeye başlayacağız. Gerçekten bu tarifi yaptıktan sonra başka hiçbir poğaça aklınıza gelmeyecek. Sadece bu poğaça, e, aklınızda kalıp sürekli bunu yapmak isteyeceksiniz. Bundan eminim. Hiç tereddüt etmeden bu tarifimi yapabilirsiniz. Beş buçuk su bardağı un kullandım. Ama bu un, e, markasına göre gerçekten değişebiliyor. Bunu defalarca fark ettim. O yüzden beş su bardağından sonrası için, e, kademeli olarak yavaş yavaş ekleyin. Ele yapışmayan ve, e, yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Sıvı yağlı poğaçalardan daha, e, kolayı, e, tereyağlı poğaçalar. Çünkü daha çabuk şekil alıyor. Tereyağıyla yoğrulan poğaçalar daha çabuk toparlanıyor ve mayası da daha kolay geliyor. Evet, ben böyle dar kapların içinde hamur yoğurmasını çok hoşlanmıyorum. Çok kolay gelmiyor bana. Bunun en kolay yolu hemen düz bir zemin üzerine alıp hamurunuzu güzel bir yoğurmak. Hemen mayasının gelmesi için bir kabın içine alıyorum. Üzerine önce streç film, sonra da bir örtü serip en az kırk beş dakika bir saat arasında bekletiyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurumun mayası çok güzel bir şekilde geldi. Şöyle bir havasını alalım, kokusu da çıksın, maya, e, kokusu. Direkt hamuru yapmaya başlamayın, bezeler almaya başlamayın. Mutlaka hamurunuzu havalandırıp toparlayın. Hemen parçalara ayırıyorum. Tam bir mandalina büyüklüğünde parçalar elde edeceğim. Eğer diyorsanız ki daha küçük, e, yapmak istiyorum diyorsanız o zaman bezeleri biraz daha küçük alacaksınız.
Evet, videomu izliyorsanız hiçbir ücret ödemeden kanalıma abone olup yepyeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz ve bu poğaçayı da denediyseniz yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Gördüğünüz gibi hemen, e, bezeler almaya başladım. E, bu arada hemen üzerini de güzel bir şekilde poşetleyelim ve hiçbir yerden hava almasın, yoksa hamur kurur. Bir çay bardağı su, soğuk su bu ve iki yemek kaşığı pekmez kullanıyorum. Simitlerimi önce pekmezli suya, ardından kavrulmuş susama batıracağım. Marketten aldığım susamı çok, e, az kavurdum yakmadan. Soğuduktan sonra bir, e, kabın içerisine alıyoruz. Ben peynir ve kaşar kullanacağım. Dilerseniz boş da yapabilirsiniz. Dilerseniz sadece beyaz peynir veya sade kaşarla veya dilediğiniz herhangi bir peynirle yapabilirsiniz. Hamurun o kadar güzel açılımı var ki elinizi dokunur dokunmaz çarşaf gibi de açabilirsiniz. O kadar yumuşak ve güzel. Önce beyaz peynirleri koydum. Sonra küçük küçük dilimlediğim, e, kaşarlarımdan ilave ettim. Burada altını sıkıca kapatın ki kaşarlar eridikten sonra tepsinin içine yayılmasın. En önemli kısım sanırım burası. Dediğim gibi eğer, e, bezeler büyük geldiyse poğaça, e, bir de mayadan dolayı kabaracak zaten. Eğer bu boyutlar sizin için büyükse, e, daha da küçük parçalar alıp daha küçük, e, poğaçalar yapabilirsiniz. Şimdi hemen pekmezli suya batırıyorum. Ardından susamlara ve yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum. Hemen bitirdim. Sizleri çok fazla videoda bekletmek istemiyorum. Üzerlerine bıçakla çizgiler atıyorum. Bunun sebebi de hamurun hem hava alması hem de peynirin daha güzel hava alıp kaşarında pişmesi. Hem de görüntü açısından daha güzel olduğunu düşünüyorum. yüz seksen derecede pişiriyorum. Dikkatli bir şekilde üstleri kızarana kadar bekletin. Gördüğümüz gibi, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Hemen şöyle bir lezzet testi yapalım. Yumuşacık, kesinlikle sert değil ve de aşırı lezzetli. Çayınızın yanına, kahvaltılarınıza mutlaka deneyin. Yaptıysanız ellerinize sağlık, yediyseniz afiyet olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.